Tutuklama emri size geliyor ya komutanım. Siz de bize bir şeyler söyleyebilirdiniz yani. Dün yalvardım ya. Senin yanında yalvardım komutana. Dil döktüm.
Gamze kim ölmüş diyorum, bir şey söylesene. Keşke uyarım bir işe yarasaydı da kimse burada olmasaydı.
Hudutsuz Sevda yeni bölümde neler olacak? İşte tüm detaylar. Yeni bölümde izleyiciyi çok büyük gelişmeler bekliyor. Ama önce, Zeynep diziden ayrılmasın diyenler, videoyu beğenmeyi unutmasın. Beğeni sayımıza birlikte bakalım, Zeynep'e olan desteğimizi gösterelim. Kırık Kalp. Halil İbrahim ve Zeynep sonunda muratlarına eriyor. Nikahları Letoların evinde kıyılacak. Uzun süredir beklenen bu mutlu an izleyicilere duygu dolu anlar yaşatacak. Ardından ise büyük bir düğün organize edilecek. Ancak düğün herkes için mutlu son olmayacak. Zeynep, düğün sırasında Didem'in beklenmedik saldırısına uğrayacak. Neyse ki bu saldırıdan yara almadan kurtulacak. Ama asıl sarsıcı olay bundan sonra yaşanacak. Halil İbrahim ve Zeynep'e bu kez dışarıdan gelen organize bir saldırı düzenlenecek. Ve maalesef Zeynep karakterine hayat veren sevilen oyuncu Miray Daner, bu olayın ardından diziden ayrılacak.